Merhaba arkadaşlar, ben sizinle bir saat bölümü daha beraberiz. Arkadaşlar bugün geri döndüm arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum. Şimdi birazdan ne olduğunu falan açıklayacağım. Mesela kullandığım texture pack'te hemen eksiğim FB'si. Bugünkü de Flame Boy'u kullanacağım. Bunu yani ben kullanmıştım yine. Şimdi tam hani öyle şeye bakmadım. Ondan hızlıca bunu açtım. Hadi bir alamadım sanki. Kulağım kaşınıyor. Tamam. Tamam. Hop. Bak, şurası falan alayım başlayayım. Bayağı olmuş valla video çekmiyorum. Ne? Neyse düşünüyorum. Biraz gelişeyim öyle anlatayım arkadaşlar. Çünkü hani kısa yani son anlatacak hiçbir şey <laughs> olmayacak ondan. Bu sefer mikrofon sesi iyidir çünkü diğeriyle aynı. Şurada chest falan vardı. Evet, bence başlayayım çünkü. Tamam. Şimdi neden uzun süredir video atmıyorum? Çünkü hani hiç izleniyoruz ama hani öyle az izleniyoruz. Ya tabii ki de yani daha yeni kanalız ama yani biraz bekledim hani belki hani düzelir falan diye. Şimdi işte bu videodan sonra bakacağım. Kim birazcık hani izlenme olduğunu falan bakalım hani kaç kişi izliyor. Arkadaşlar bir de yorum atarsanız sevinirim. Hiç kimse yorum atmıyor ya. Ya bir kişi bile atsın. Ay çünkü böyle kanal büyüsün, çok güzel videolar çekeceğim. Arkadaşlar primerli şu. Tamam.
Nerede diye bir oyun var, ben de onu çekeceğim. İsmini söyleyemiyorum. Telaffuzunu bilmiyorum. Hani nasıl söyleyeceğimi anlamadım. Çok güzel oyun, hatta onu çekeceğim işte. Ama hiç hani izlenme hani falan öyle şey almıyoruz. Like'a geçtim, like'dan hiç hani öyle şey almıyoruz. Yok şu. Babam açmıştım. İşte arkadaşlar bundan dolayı neyse artık comeback yani geri döndüm arkadaşlar. Video atacağım. Ya arada öyle atmazsam yani belki hani acil bir şey. Hani belki hastanede hastayımdır falan. Ya da işte yine hani öyle beklerim falan. Ondan arkadaşlar hani yine bu olaylar olursa olay değil yani. Böyle şeyler olursa. Neyse o diğer şey dedim, inşallah almamıştır şu uçaktaki şeyi. Şimdi saat kaç? Saat o 11.30'muş. Katacaktım sonra vazgeçtim. Kask. Oha lan. Hadi bay bay. Ben bir an düştüm zannettim ondan. Ben düşeceğim zannettim. Küfür çektim. Allah'tan düşmedim. Ama iyi kılıcı olsaymış belki alabilirdi. Çünkü güzel taktik yapmıştı adam. Uçurdu beni de. Az kalsın düşüyordum. Zaten öyle bir tane olay oldu Demons Breeze'de. Adamın zırhı böyle çok kötü. Adam bana bir vurdu. Tam o yani bir delik var. Oradan düştüm ya. Of. Yani bayağıdır da düşmüyorum ya. Yani eskiden düşüyorum ben o zamanlar. Daha premium falan yeni almıştım. Ben o zamanlar falan düşüyordum. Hatta o zaman işte map falan bilmiyordum. Ondan düşüyordum ha. O çok zoruma gitti ya. Ah, fuck ya abi.
Ya şu ban sebebini bilmiyorum ben. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ban sebebi ise hani bir daha yapmam bilmiyorum. Yani bazı ban sebebi diyor, bazıları değil diyor. Hangisi doğru bilmiyorum. Aslında bu da video olduğu için. Bakalım. Dın dın dın. Şu bütün o yok, açılmamış. Şimdi son açması devam ederseniz çok sevinirim. Çünkü böyle renkli yazma falan yani özüm yani güzel oluyor. Ya bir daha mesela hani bazen arkadaşlarım mesela canım sıkılıyor mesela bazen mesela Skype paylaşıyorum işte hani ekleyin falan. Öyle hani eğlenceli oluyor hatta bazen mesela eğer beni görürsünüz hani konuşuruz falan ondan. Şimdi mesela renkli yazınca güzel oluyor. Bir de platinum donarım. Adam gelmiş herhalde. Hep bütün chest almamıştı hani. Çöp. İnşallah. Umarım gelmişti. Arkadaşlar az geliyorum çünkü adam hani gelse de hepsini almazdır. Ben atıyorum direkt hepsini yakıyorum. Herkes yakmaz. O gelmemiş ya adam. Gelmiş herhalde bilmiyorum. Çok anlamadım. Ama herhalde gelmemiş çünkü kapı açıktı da. 60 saniye hazır. Tamam. Adam gelmiş herhalde, anlamadım. Bilmiyorum. Diamond falan çıkardı. Neyse yani abi çıkacak diye bir şey yok. Hı. Tamam. Yok. Hadi be. Yapılayım ben. Gideyim mi? Heh. Şimdi oldu. Alacağım da olsun oldu. Arkadaşlar kaybetsem de koyacağım.
Ve GG. Oh be. Arkadaşlar video dışında hiç kazanamıyorum ama videodayken şans falan geliyor ya, o yüzden. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sonra çok olmaz. Hani olursa da zaten ben size yine böyle size seviyorum. Abone, like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, size seviyorum. Bay bay. Bay bay.